Merhaba arkadaşlar. Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. E, son bir paylaşım yapalım sınavdan önce tabii. Bunun dışında ön lisans için arkadaşlarımız soruyor. Elimizden geldiğince ön lisans ve orta öğretim için de paylaşımlarımızı yapacağız. Evet, e, sınavda şimdiden başarılar diliyorum. E, ki biraz e, dua ile birlikte e, son noktayı koymuş olalım. Tabii sınavlar bitmiyor, sınavlar devam ediyor. E, bu sınavlar içerisinde her coğrafyada yine başarılar diliyoruz. Allah'ım sen bana kuzeydoğumuzda Artvin, güneydoğumuzda Hakkari, kuzeybatımızda Edirne, güneybatımızda Muğla gibi iller ve birçok ilimizi haritadaki yerleriyle hatırlamama yardımcı ol ya Rabbi diyoruz ki tabi ellerinizi açarak bu duayı ederseniz e, kabul olur inşallah. E, çünkü illerin yeri önemli. Allah'ım sen bana sınavda B T C, Bakü Tiflis Ceyhan, Kerkük Yumurtalık, Batman Dört Yol, Ceyhan Kırıkkale, petrol boru hatlarını unutturma ya Rabbi diyoruz. Yine amin diyerek devam ediyoruz. Allah'ım sen bana sınavda ilk sakin yani yavaş şehir İzmir Seferihisar, son sakin şehir Erzincan Kemaliye sakinliğini nasip et ya Rabbi diyoruz. Allah'ım sen bana Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe, Nur ya da Amanos dağları gibi kırılmadan sınavı tamamlamama yardımcı ol ya Rabbi diyoruz. Yine amin şeklinde sizden e, tabii bir ses duyuyoruz. Allah'ım sen bana Hüseyin Hoca'nın sık sık tekrarladığı Karabük ve Ereğli'de demir çelik sanayisinin kurulmasında etkili olan faktörün enerji kaynağı olduğunu hatırlat, unutturma ya Rabbi diyoruz. Yine temennilerimizden ve dualarımızdan bir diğeri. Allah'ım sen bana ülkemizde en fazla etkili olan dış kuvvet akarsular gibi netler, en az etkili olan dış kuvvet buzullar gibi yanlış sayıları nasip et ya Rabbi diyoruz ki en az yanlış ya hatta yanlışsız tabi e, olursa daha güzel olur diyoruz. Allah'ım sen bana en çok bildiğim karstik ovaların takkem kodlaması gibi ki Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı, Muğla'yı buna ekliyoruz. Takke kodlaması da e, olarak geçiyor. Takkemi de Muğla olarak dikkate alıyoruz. Diğer kodlamaları da aynı şekilde hatırlat ya Rabbi diyoruz. Allah'ım bildiklerimi yaptır, bilmediklerimi attır, attıklarımı tuttur diyoruz. Tabii çok amin diyoruz yine. Dipnotumuz da var. İki şık arasında kalırsak doğrusunu işaretlememize yardımcı ol şeklinde yine bir temennide bulunuyoruz. Allah'ım sen İpsala ile Yunanistan'a, Kapıkule ile Bulgaristan'a, Sarp ile Gürcistan'a, Kapıköy, Gürbulak, Esendere ile İran'a, Habur ile Irak'a, Cilvegözü, Zeytindalı, Yayla Dağı ile Suriye'ye çıkmadan seksen bir ilden birine atanmayı nasip et ya Rabbi diyoruz ve sizden yine amin cümlesini duyar gibi oluyoruz. Arkadaşlar e, bu süreçte yanınızda olmaya çalıştık. İnşallah E, iyi bir sonuç alacaksınız. Kendinize güvenin. E, şu ana kadar verdiğiniz emeklerin karşılığını en iyi şekilde alın deyip ben bu sefer amin diyorum ve videoya son noktayı koyuyorum.